Herkese merhabalar arkadaşlar. Elimizde dünya tatlıları. Büyük olan Mars, sol elimdeki, sağ elimdeki de Pars. Sfenks kedilerimiz var. Onlar aileden biri bizim için arkadaşlar. Dış görünüşüne aldanmayalım. Çok oyuncu, çok sevecen. Tam bir ev kedisi. Peki Sfenks kedileri ne zaman dünyaya gelmişler arkadaşlar? İlk bin dokuz yüz altmış altı yılında Kanada'da gelmişler. Ondan sonra yetmiş yıllardan sonra popüler hale gelmişler. Ve üreyip buraya kadar gelmişler. Şimdi de dünya üzerinde bayağı bir sayıda oldular. Sfenks kedileri tam tüysüz değil arkadaşlar. bir ila üç milim tüylere sahip. Bazı yerlerde yarım santim. Şimdi sıkıldı biraz Mars ama o biz öpüyoruz böyle bunları. Oh güzelime. Pars biraz daha sakindir. Bakın hiçbir şey yapmıyor. Mars birazcık da atiktir. Çok oyuncudur bunlar arkadaşlar, sfenks kedileri. Mesela bak, e, bu Pars bizim, bakın bir tokaya attığımızda köpek gibi getirir. Mesela Mars'ta o yoktur. Her kedinin farklı karakteri ve, e, oyun alanları var. Mesela Mars da genetik yapıdan çok büyük, görüyorsunuz. Pars daha küçük. Mars beş yaşında, Pars dört yaşında olmasına rağmen bakın boyut farkını görüyorsunuz. Genetik yapısıyla alakalı. Diğer kedilerle çok iyi anlaşamazlar. Onu da söyleyelim arkadaşlar, sfenks kedileri. Çok dikkatlidirler ve kulakları çok uzundur. Vücuduna göre bakın. Ve şu ayak bilekleri de öyle. Patileri diğer kedilere göre çok uzundur arkadaşlar. Mesela, e, örnek verecek olursam Pars'taki tüy oranı Mars'a göre daha azın, azdır. Bakın görüyorsunuz bu tüyünü sıkıldı artık. Kuyruk tüyü daha uzun Mars'ta. Bakın ne kadar sıkıldı ama bunu tutuyorum Pars'ı. Bakın ne kadar sakin. Hiç pençe atmadılar bize şimdiye kadar arkadaşlar. Bildiğiniz öbür kediler gibi tabii ki burada tırnakları var. Kesiyoruz ara ara. Evet, sivri, bayağı sivri. Ee, öbür kediler gibi dişlere sahipler. Dişler de aynı köpek dişlerine sahip. Batıcı ve boyucu. Ama çok sakin. Renkli gözlere sahip oluyorlar arkadaşlar.
Aynı öbür kedilerin genlerini taşıyorlar. Çok temizler. Aynı zamanda kendilerini dört beş defa temizliyorlar arkadaşlar. Böyle bunlara elbise giydirmek gerekiyor. Çünkü tüyleri kısa olduğu için üşümesin diye. Kış aylarında kesinlikle, e, güzel bir sıcaklık elde etmeniz lazım. yirmi derece ve üzeri odalarda. O zaman üşümüyorlar ve battaniyelerin altına girmeleriyle ünlü arkadaşlar. Gidiyorlar battaniyelerin altına giriyorlar. Hep öpebiliyoruz biz bunları böyle. Aman yavrum o benim. Normal kuru mama yiyorlar. Her birinin arkadaşlar yeme zevkleri de farklı. Mesela örnek verecek olursam Mars'ın yoğurdu çok seviyor. Yoğurdu. Çerez yiyor mesela Mars. Dondurmaya bayılıyor. Ama Pars mesela çok seçici. Pars onun yediği gıdalardan yemiyor genelde. Bu güzelim kuru mama yiyor. Ama Pars'ın da, e, yaş mamaya eğilimi var. Mars yaş mama yemez mesela. Değişebiliyor alışkanlıkları arkadaşlar. Yeme alışkanlıkları değişebiliyor. Ama çoğu kuru mamayla beslenebiliyor ve afiyetle yiyorlar. Hiçbir sıkıntı yok. Boğazları yönünden çok güzel. Bakın dış görünüşüne kesinlikle aldanmayın. Çok sevecen, çok güzel kediler. Böyle oturduğunuzda üstünüze gelirler. E, gırıldarlar, sizin stresinizi alırlar. Bence sfenks kedileri çok çok güzel. Toplumumuzda biraz dış görünüşe maalesef ön yargıyla bakıyoruz ama sfenks kedilerimiz hiç öyle değil. Şimdi sıkıldı böyle. Onun için başka zaman gelir kendini çok sevdirir. Tabii ki şu anda olağan dışı bir şey yapıyoruz. Bakın çok dikkatlidirler. Gözlerine bakın. Mavi, yeşil ve renkli olabilir. Görüyorsunuz. Gözde çok az görünür tüy, tüyleri çünkü kısa, bir ile üç milim arası, bazı yerlerde yarım santime kadar uzayabilir. Onun için bunlar dış ortama uygun kediler değil arkadaşlar. Kesinlikle ev kedisi. Tamamen ev kedisi. Biz kesinlikle tavsiye ediyoruz. Çok uslular, çok yaramaz değiller ama e, yüksek yerlere çıkmada uzmanlar. Dolapların üstüne e, çıkmada gerçekten çok uzman ve çok seviyorlar. Dikkat edilmesi lazım çünkü e, apartman dairelerinde arkadaşlar e, yüksek katlarda e, düşebilirler. Balkona çıkarken korumanız yoksa çok dikkatli olmanız lazım. Yükseği çok seven kedilerimiz. Bunlar artık bizim aileden e, biri. İkisi de. Çok seviyoruz onları. Gerçekten biz Karaburun'da yaşıyoruz. Ama on beş gün olunca özlüyoruz. Bir iki haftada, üç haftada bir İzmir'e gidiyoruz bunları görmek için. Şimdi tabii Karaburun'a geldiler. Bunlar da bir yazlığa gidiyorlar, bir Bornova'ya gidiyorlar zavallılar. Artık arabaya da alıştılar. Arabada da bir e, sıkıntımız yok. İlk önceleri birazcık e, sıkılıyorlardı. Sonra alıştılar arkadaşlar. Bunlara çok böyle sevgiyle yaklaşmak lazım. Korkan kediler, dediğim gibi diğer kedilerle hiç anlaşamıyorlar. Pars özellikle onlarla hiç anlaşamıyor. Hemen pençe atıyor. Korumaya alıyor tabii ki evimizi. Kediler belli bir bölgeyi korumaya alırlar. Bu sevemedi diğer kedileri ama belki birlikte büyü-, büyüselerdi sevebilirdi. Tabii ki sonradan gördüğü için. O kediler de, e, sokak kedileri de bunları gördüğünde çok şaşırıyorlar. Çünkü hayatlarında ilk gördükleri için onlar da çok şaşırıyor. Bunların maceralarını bu kanalımıza yükleyeceğiz arkadaşlar. Mars ve Pars'ın birçok macerası olacak. Hem, hem geniş ekran hem de shorts videolarıyla sizlerle olacağız. Bunların komik hallerini paylaşacağım. Uyurken paylaşacağım. Değişik güzel hareketlerini paylaşacağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı. Sizin desteğinize bu küçük canların ihtiyacı var. Şunlara bakın. Harika kediler. Gerçekten harika. Ancak beslerseniz anlayabilirsiniz. Dışarıdan anlayamazsınız. Ama beslediğinizde bunların ne kadar güzel birer kedi olduklarını farkına varıyorsunuz. Biz, çünkü ha bir de şunu söyleyeyim, tüyleri dökülmüyor arkadaşlar kısa olduğu için. Biz görmüyoruz öyle döküldüğünü. Tabii ki belirli aralıklarda onların da tüyleri yenileniyordur ama çok kısa olduğu için e, zararlı olmuyor ya da görünmüyor tüyler. O açıdan da evde bakılması çok e, güzel bir kedi ırkı Sfenksler. Aynı zamanda iki haftada, üç haftada bir de duş aldırıyoruz. Biraz yağlı bir yapıya sahip bunlar. Duş aldırıyoruz ve kulak bakımını yapmamız lazım. Kulakların içi yağlanıyor, pisleniyor. Onu da yavaş yavaş pamukla zedelemeden alıyoruz arkadaşlar. Biraz e, öz bakımları var. Onlara dikkat ediyoruz. Tırnaklarını da kesiyoruz. Böyle. Evet. Bunların, bu güzel kedilerimizin maceraları sizlerle olacak arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.